Esselamu Aleyküm. Abdullah Baba İnsani Yardım Vakfı olarak Afrika Uganda'dayız. Bu mübarek iki bin yirmi iki yılın Ramazan ayının üçüncü günde buradaki kardeşlerimize e, iftar sofraları kurmaya devam etmekteyiz. Burada kurulan iftar ikramlarının kurulmasına vesile olan hayırsever kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz yardımları Rabbim dergâh-ı izzetinde kabul etsin inşallah. İftar ikramları ile buradaki kardeşlerimize umut oluyoruz. Onları sevindiriyoruz. Rabbim sizleri de hep sevindirsin inşallah. Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin. Rabbana atina fid dünya hasana ve fil ahiret hasana ve qina azaban nar. Allahumma lakal hamdu aleyna ve lakal şükru aleyna ve lakal hamdu kathira ve lakal şükru kathira velhamdülillahi rabbil alemin.